Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 15 Ekim 2024'ü gösterirken haber bültenimizle sizlerle birlikteyiz. Sağlık-Sen tarafından gerçekleştirilen 112 acil sağlık hizmetleri çalıştayı geniş katılımla genel merkezde yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen 112 çalışanları sorunları ve çözüm önerilerini değerlendirdi. Mevzuat ve görev tanımları, çalışma ortamı ve koşulları, üst yönetim ve hastalarla ilişkiler, vaka süreçlerinde yaşananlar gibi önemli başlıkların tartışıldığı çalıştaya Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman, Ankara 1 Nolu Şube Başkanı Şenol Şahin, Ankara Altınoğlu Şube Başkanı Umut Gümüşay, Çankırı Şube Başkanı Tuna Dinç, İstanbul 5 Nolu Şube Başkanı Şemsettin Göktürk, İzmir 2 Nolu Şube Başkanı Ekrem Özdemir, Siirt Şube Başkanı Vesim Eviz katıldı. Çalıştayda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, sadece sorunları dile getirmek ya da sürekli eleştiride bulunmanın işin kolay tarafı olduğunu söyleyerek, biz sorunları doğru tespit ediyor, çözümünü ortaya koyuyor ve sonuçlandırmak için de sonuna kadar mücadele ediyoruz diye konuştu. 112 çalışanlarının sorunlarına da değinen Doğan şu ifadeleri kullandı.
25 yıl önce 112'de yemek ücreti var mıydı? Yok. Mesailer var mıydı? Yoktu. Kılık kıyafet var mıydı? Yoktu. Hiçbir şey yok. Kim sayesinde oldu? Sağlık-Sen sayesinde oldu. Bak bunlar unutuldu. Bunlar unutuldu. Ha, yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Bak şimdi ne diyoruz? Yemek ücretlerinin güncellenmesi gerekir. Şimdi biz nasıl?
Döner ek sermayesinin,
Teşviklerin artırılması gerekir. Bakın arkadaşlarımız bir konuya dikkat çektiler. Doğru söylüyorlar. Dediler ki ya bu teşvik ilk çıktığında riskli birim olarak ilk yer nereydi? 112'ler. Şimdi ne oldu?
Bizim adımıza çıkmış.
İkinci basamakta kaldı. Üçüncü basamak farklı boyuta taşındı.
Hastaneler daha fazla alır oldu
Evet.
Başkanım bunun için çok mücadele etti.
başkanım şu an.
Yani şimdi sendikamız 112 riskli birim için çok mücadele etti.
Evet.
Bunu kazandığımızda bütün 112 bayram etmişti. Ama biz de bu kazanımın geri gittiğini düşünüyoruz.
Bizden alındı. Faydası yok.
Yani hani
Tekrar inşallah yine kazanan Sağlık-Sen olacak.
evet.
112 acil sağlık hizmetlerinde görevli att ve paramediklerin ek ödemelerinin düşük kaldığını belirten Doğan, 112 acil sağlık çalışanlarının yaptığı hizmet, risk, nitelik ve zorluk bakımından ikinci ve üçüncü basamak sağlık hizmetlerine eşdeğerdir. Ancak 112 çalışanlarına, birinci basamak çalışanlarına yönelik ilgili mevzuata göre teşvik ödemesi yapılmaktadır. Dört teker üzerinde ambulans içinde görev yapılması riskli. Aynı zamanda müdahale edilen hastalar da riskli. O yüzden 112 çalışanlarına verilen teşvik ek ödemelere yönelik riskli birim seviyesinden yeniden düzenleme yapılmalıdır.
112 çalışanları 3. seviye acil hizmetleri üzerinden artırımlı ek ödeme almalıdır şeklinde konuştu. Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman ise 7 gün 24 saat kesintisiz bir hizmetin neferleri olan 112 acil sağlık hizmetleri çalışanlarının her şart ve koşulda sorumluluklarını yerine getirdiğini söyledi. 112 acil sağlık hizmetleri çalışanlarının çalışma şartlarına ilişkin bir saha araştırması gerçekleştirildiğini anlatan Duman şu bilgileri verdi.
Bu araştırma sonucu istasyon ziyaretlerindeki gözlemlerimizi destekler niteliktedir. Araştırmada istasyonların %64.2'sinde vaka dönüşü kullanabilecekleri bir banyonun bulunmadığı, %38'inde sıcak su olmadığı, %68.6'sının ihtiyaçlara cevap verecek nitelikte dinlenme odasına sahip olmadığı, %57.4'ünün mutfağının uygun koşulları sağlamadığı görülmektedir. Ayrıca katılımcıların %72.4'ü çalışma ortamlarının hijyenik olmadığı görüşündedirler. Acil sağlık hizmetleri çalışanları her ay yemek ücreti çalışanlarına her ay yemek ücreti ödenmektedir. İstasyon çalışanlarının %94.4'ü alınan bu yemek ücretlerini yeterli bulmadıklarını belirtmişlerdir.
Katılımcılarsa çalıştaydan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Öncelikle bu kıymetli çalıştayın 112 camiasına hayırlar getirmesini ve olumlu katkılarda bulunmasını temenni ediyorum. Ülkemizin dört bir yanından gelen çalışma arkadaşlarımızla birlikte hastane öncesi acil sağlık hizmetlerine dair çok önemli hususlar şu anda konuşuluyor. Daha sonrasında bunlar raporlanacak. Yürüttüğümüz bu çalışmayı bakanlığımızla birlikte somutlaştırabilirsek bu çalıştay çok daha anlam kazanacak diye düşünüyorum. Katkı sunan değerli arkadaşlarıma ve bu ortamı bizlere sunan Sağlık Sen Genel Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
Bütün illerin sıkıntıları 112 ile ilgili istasyonlarından tutun da yönetimsel problemlerine kadar hepsini konuştuğumuz çok verimli bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Bu toplantının sonunda da eminim sorunlarımız Bakan Bey'e iletildikten sonra da çözüme kavuşacağına inanıyorum.
Öncelikle çalıştayı hazırlayan herkesin emeklerinden dolayı teşekkür etmekle başlamak isterim. Ve şunun bilinmesini isterim ki Çalıştay'dan 112 çalışanlarımızın çok ümitli olduğunu. Bizler Sağlık Sen olarak bir sürü şey başardık ve gerçekleştirdik şimdiye kadar. Ve şimdi Çalıştay'la daha da iyilerini yapmaya yönelik hizmetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bizler fikirlerimizi beyan edeceğiz. Bizim de yapabileceğimiz yetki doğrultusunda elimizden gelenin yapılacağına eminim.
Sorunları yani hem saha hem komutanın sorunlarını değerlendirmek, hem çalışma şartları hem maddi hem hukuki anlamda eksiklikleri gidermek adına sorunları masaya yatırdık. Yani bu konuda yöneticilerimiz gerek hani sağlık senindeki emeği geçen gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalıştay oldu. Herkesin birçok problemi varmış. Farklı illerden farklı farklı problemler aldık. Bunları tek tek madde haline getirdik. Umarız yani hani sorunun çözülme Çözüme kavuşması açısından güzel bir çalıştay olacak. Yani oldu da zaten. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlarla iletişimimiz çok iyi. Yani sorunları, çok fazla sorunlarımız varmış. Yani konuştukça anlıyoruz biz bunu. Bu çalıştay da bu konuda çok yararlı oldu. Yani emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman çalıştay sonrası değerlendirmelerde bulundu.
Ülkemizin farklı illerinden yoğun bir katılım oldu. Biz de bu katılımdan dolayı çok çok mutlu olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Burada esas amaç acil sağlık hizmetlerinin önemli bir paydaşlarını bir araya getirip ve burada belirlemiş olduğumuz başlıkları burada masaya yatırmaktı. Bu başlıklar arasında mevzuatla ilgili başlığımız var, görev tanımlarıyla alakalı, fiziki mekanlarla ilgili, hasta nakilleriyle ilgili, hasta vaka sevkiyatlarıyla ilgili ve üst amirlerle alakalı başlıklarımız olmak üzere bugün masaya yatırdık. İnşallah sonuçları itibariyle hayırlı olsun. Çalıştayımızın sonuç bildirgesini de kamuoyuyla paylaşacağımızı ben bildiriyor. Tekrar katılımlarından dolayı illerinden gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Sağlık-Sen, Kocaeli Üniversitesi, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ve birçok sivil toplum kuruluşunun paydaşı olduğu Sağlık Sanayimizin Geleceği Çalıştayı gerçekleştirildi. Çalıştay'da ülkedeki sağlık sanayinin geleceği ve gelişen sağlık teknolojileri konularında çözümler ve sorunlar masaya yatırıldı. Çalıştay'da konuşan Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, sağlık teknolojilerinin millileştirilerek ithalat maliyetlerinin düşeceğini ve ülke ekonomisine ciddi manada katkı sağlayacağını kaydederek sözlerine şöyle devam etti.
Sağlık teknolojilerini millileştirerek kendi aşımızı, ilacımızı ve medikal cihazlarımızı üretebilirsek küresel sağlık krizlerinde en az seviyede etkilenir ve bağımsızlık, bağımlılık kaynaklı oluşabilecek sorunlardan kaçınmış oluruz. Sağlık teknolojilerini millileştirerek yerli üretim sayesinde ithalat maliyetlerini düşürür, ülke ekonomisine ciddi manada katkı sağlamış oluruz. Halk sağlığını güvence altına almış oluruz. Dolayısıyla süreci doğru planlamalı, yerli üretimi teşvik etmeli, inovasyonu desteklemeliyiz. Güçlü bir ülkeyiz. Sağlık teknolojilerinde çok daha iyi yerlere gelmemiz kaçınılmazdır.
Sağlık-Sen Hekim Komisyonu Başkanı Doktor Hüseyin Alperen Güldiken'le Sağlık-Sen Hekim Komisyonu Ankara İl Temsilcisi Doktor Muhammed Sait Yalçın ve yönetimi Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan'ı ziyaret etti. Ziyarette Hekim Komisyonu bünyesinde kurulan Aile Hekimliği Birimi hakkında bilgi verildi.
Birimin aile hekimliğinin güçlendirilmesi ve özlük haklarının geliştirilmesine yönelik çalışmalar yapacağını bildiren Güldiken, ayrıca aile hekimlerinin mesleki gelişimlerine katkıda bulunacak projeleri hayata geçireceğini aktardı. Güldiken ayrıca birimin birinci basamak sağlık hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik politikalar belirleyeceğini de ifade etti. Genel Başkan Doğan ise Hekim Komisyonu'nda gerçekleştirdikleri çalışmalardan ötürü teşekkür ederek her zaman desteğe hazır olduklarını söyledi. Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan'la Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk ve Mustafa Irgatoğlu, Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü Doçent Doktor Eray Çınar'a ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarette acil sağlık hizmetleri çalışanlarının sorunları ve beklentileri iletilerek Sağlık-Sen Acil Sağlık Hizmetleri Çalıştayı hakkında bilgi verdi. Öte yandan AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy, Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk, İdris Baykan, Mustafa Irgatoğlu ve Kayseri Şube Başkanı Hakan Keser de yer aldı. Ziyarette gündeme dair değerlendirmelerde bulunuldu. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen üyelerinin deneyim, görüş ve önerilerini tüm sağlık ve sosyal hizmet profesyonelleriyle paylaşabileceği Üye Köşesi projesini hayata geçiriyor. Her hafta belirlenecek konu başlıklarına göre üyeler tarafından hazırlanan yazılar Sağlık-Sen web sitesi ve sosyal medya hesaplarından yayınlanacak. Sağlık-Sen Üye Köşesi yayına ise 23 Ekim 2024 Çarşamba günü itibariyle başlıyor. Üye Köşesi'nin ilk konusu sağlık ve sosyal hizmet alanındaki güncel politikalar, beklentiler ve çözüm önerileri oldu. Üyeler 21 Ekim 2024 Pazartesi gününe kadar yazılarını üyekköşesi@sagliksen.org.tr adresine iletebilir. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen önemli bir işbirliği daha yaparak üyelerine destek olmaya devam ediyor. TUSMER'le gerçekleştirdiği eğitim anlaşması ile üyelerine özel indirim yapılmasını sağlayan Sağlık-Sen, böylelikle eğitime verdiği önemi de gösteriyor. Türkiye genelinde hem yüz yüze hem de online eğitimler veren TUSMER, Sağlık-Sen üyelerine ve birinci derece yakınlarına özel tıpta uzmanlık eğitimi giriş sınavı, tıp fakültesi eğitimleri ve acil eğitim paketi için %60, yandal uzmanlık sınavı eğitimleri için %55 indirim uygulayacak. Sağlık Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu toplantısına katılan Sağlık-Sen üyesi olan iki sağlık çalışanına kademe ilerlemenin durdurulmasına yönelik verilen disiplin cezalarına itiraz ederek üyelerini savundu. Sağlık Sen'i haklı bulan Disiplin Kurulu itirazın kabulüne oy birliğiyle karar vererek cezaları kaldırdı. Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlere geçiyoruz.
İstanbul Birnoğlu Şube Başkanı Zafer Caner ve yönetimi Genel Sekreter Durali Baki ile birlikte İstanbul İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner, Acil Sağlık Hizmetleri Başkanı Doktor Abdurrahman Kavuncu ve Başkan Yardımcısı Uzman Doktor Yılmaz Aydın'la Avrupa İl Ambulans Servisi Başhekimi Uzman Doktor Necmettin Sutaşır'ı ziyaret etti. Ziyaretlerde sağlık çalışanlarının sorunları ve talepleri konuşuldu. Diyarbakır Şube Yönetimi Lice ve Kulp ilçelerinde görev yapan sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Çalışanlarla sohbet eden yönetim sorun, öneri ve şikayetlerini dinleyip ilgili hastanelerdeki idarecilere bildirdi. Manisa Şube Başkanı Emine Tınaz ve yönetim kurulu üyeleri 10. Bölge UMKE temel eğitimi için Ortaköy Mesire alanında yapılan dayanışma programına katıldı. UMKE gönüllüleriyle sohbet eden Şube Yönetim Kurulu yapılan faaliyetlerle ilgili bilgi aldı. Kastamonu Şube Başkanı Mehmet Öz ve Yönetim Kurulu üyeleri Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Sağlık çalışanlarının taleplerini ve sorunlarını dinleyen Öz, durumu yetkililerle paylaşacaklarını söyledi. Şırnak Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü öğrencileri için önlük giyme töreni düzenlendi. Törende konuşan Sağlık Sen Şırnak Şube Başkanı Sapkatullah Anmalsa, açılan bölümün üniversite ve sağlık altyapısı için önemli bir adım olduğunu belirterek, sevgili öğrenciler, bu giyeceğiniz üniformalar yalnızca bir kıyafet değil, aynı zamanda bu onurlu mesleği seçtiğinizin ve sağlık alanında önemli bir görev üstleneceğinizin de sembolüdür. Her zaman sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Zonguldak Şube Başkanı Mehmet Ali Karayla Yönetim Kurulu üyeleri Alaplı'da görevli sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Sağlık çalışanlarıyla sohbet eden şube yönetimi sorunları ve talepleri dinleyerek notlar aldı. Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.